Konuda Mahmut Bey şunu kesinlikle söyleyebilirim.
Olmadı. Mahmut Bey deme abi hiç.
He, tamam.
Tamam mı? Bunu da diyeceksin yandaş stokçularından aldı.
Evet.
Tamam mı? Veya tekrardan vurgu yapalım tekrar yine. Tamam mı?
Yandaş vurgusu yapalım mı ya? Kimden aldığını bilmiyoruz.
Ha, yandaş.
Üreticiden almadığı kesin diyelim.
Tarsus'tan abi. Yok. Yandaş, yandaş bir stokçusu var.
Hmm.
Ondan aldı.
Hmm.
Tarsus'ta bu adam. Tamam mı? Firmanın ismini söylemeye gerek yok.
Stokçu diye vurguladık mı öbür stoktaki limonlara zarar vermeyelim şimdi.
Abi yandaş stokçu diyeceksin.
He, anladım.
Yandaş. Anladın?
Anladım.
Bu şekilde diyeceğim.
<coughs> Tamam.
Evet şimdi tekrardan şey fazla uzatmayacağız bunu, kısaltacağız, tamam mı?
Tamam.
İşte yüz ton limon aldığını söylüyor. Çiftçilerden aldığını söylüyor. Bizden herhangi bir limon talebi olmadı. Zaten limon dalda bitti şu anda. Ee, Ekrem İmamoğlu yüz ton limon aldığını dün beyan etti. Yalnız bu yüz ton limon yandaş stokçularından aldı. Tamam.
Evet.
Dur. Evet.
Ee, Ekrem İmamoğlu yüz ton limon aldığı söyleniyor. Evet. E, tekrar söylüyorum. Erdemli'deki e, üreticiden almadığı kesin. Bir kişiden dahi almadı. Duyduğumuz, aldığımız, e, akşam kulağımıza gelen bunu bir araştırdığımızda haberlere göre de e, Tarsus'tan e, kendi partisine yakın, yandaş bir e, bu olayın ticaretini yapan bir stokçu arkadaşlardan aldığı noktasında duyumlarımız var. E, üreticiden alacaksa burada e, Erdemli'de üç ton, beş ton, on ton depolayan arkadaşlar var. E, onlardan bölüştürerek almış olsaydı gerçek amaç hasıl olmuş olurdu. E, bu konuda e, amacın üreticinin e, ürünü değerlendirmek değil de şov yapmak olduğunu da anlayabiliriz.
Harika.